Birlikte wag maşayla saçlarımı şekillendireceğiz. Maşamı açtım ve yüz doksan dereceye getirdim. Artık uygulamaya başlıyorum. Şu uç kısım birazcık zor olacak. İlk tutamımız hazır. Şimdi diğerine geçelim. Aslında mantık hep aynı. Saçınızdan bir tutam alıp üstten başlıyorsunuz ve sonra şu en alttaki boğuma denk gelecek şekilde aşağı doğru kaydırarak devam ediyorsunuz. Normal maşa yaparken içe mi kıvırdım, dışa mı kıvırdım derdi oluyor. Yani ben genel olarak çok fazla tutturamıyorum açıkçası. Bu wag maşada tutturma derdiniz yok. Gerçekten acayip basit. Saçlarınız uzunsa bir tık vaktinizi alabilir ama hani şu boylardaysa veya benim gibi göğüs hizasındaysa gayet hızlıca halledersiniz. Bakın gördüğünüz gibi su dalgalarımız oluşmaya başladı artık. Saçımın sağ yanı bitti. Aşamaları size şöyle yakından da göstermek istedim. Bakın saç tutamımın en üstünden başladım. Bir aşağı doğru kaydırdım. Tekrardan kaydırıyorum ve su dalgamız hazır. Son tutamdayız. Gerçekten çok tatlı oldu. Bakın şöyle arkadan da göstereyim. Bu spreyi çok seviyorum. Saçı kesinlikle sertleştirmiyor. Çok hafif sıkacağım. Gördüğünüz gibi hazırım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum.